Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Öncelikle hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere konuşan, alışkın muhabbet kuşlarının videosunu göstereceğim. Bunların hepsi ücretli bir şekilde sahiplendiriyoruz. İsteyenler olursa bana WhatsApp'tan yazabilirler. Hemen şöyle irtibat numaramızı gösterelim. 0545 637 54 51 numaralı hattımızda bize ulaşabilirsiniz. Şöyle gel. Bu güzel bir erkek 1-1,5 yaşlarında. Yaklaşık 3 kelime biliyor. Babacık, aşkım, cici kuş kelimelerini biliyor. Kendisi çok alışkın, evcil. Ele kola omuza kafaya rahatça gelir. Burada kuşların arasında biraz kaldığı için birazcık kendi yabancılık çekiyor. Şöyle kuşumuzu gösterelim. Rengi çok güzel. Hatta ben kendim görmediğim için söyleyemem ama bundan aldığımız müşteri selam vermeyi biliyor demişti. Ara sıra yapıyorum ama şu an karşılık vermiyor. Kendisi çok güzel. Daha genç bir erkek. Hemen şöyle yeni kuşlarımıza devam edelim. Şöyle ikinci kuşumuza devam edelim arkadaşlar. Bunun adı Boncuk. İki kelime konuşuyor. Çok uysal, ele kola gelir, omuza gelir. Yani çok muazzam bir kuş. Rengi de olsun çok güzel. Daha güzel. Yeni çok kızışmış bir dişi ayrıyetten. Kendisi kızdır, dişidir. Şöyle kapatalım, yukarı çıkmasın. Yani rengi olsun. Yüzünün sarılığı veyahut da kanat yapısı çok güzel, güzel bir kuş. Kendisi iki kelime biliyor. Gel. Gel. Çıkma dışarı, çıkma. Hemen diğer kuşlarımıza devam edelim arkadaşlar. Sırada şöyle güzel bir yeşil kuşumuz var. Bunun arkadaşlar bayağı bir net kelimesi var. Bak şu an direkt dışarı çıkmak istiyor. Çünkü çok ele kola omuza çok alışkın bir kuş. Direkt kafaya geliyor zaten. Dur çıkma çıkma, yakışıklı çıkma. Yaklaşık bir 8-9 kelimesini ben duydum arkadaşlar. Belki daha da fazlası vardır. Tam bin bak yine yukarı çık, dışarı çıkıyor. Hayır, dışarı çıkma. Kaçarsın şimdi, kapı mapı açılıyor. Hayır. Kal orada. Gel. Yani ele kola bayağı alışkın. Ele kafaya omuza daha çok alışkın. Kafadan omuzdan inmeyen bir kuş. Ben bunu kendi evime de götürdüm. Yani 8-9 kelimesi garanti. Daha fazlası vardır diye düşünüyorum. Şu şekilde güzel bir yeşil tonlarında güzel bir erkek. Atla git o tarafa git. Kendisi çok oyuncul. Yani ele kola olsun, kafaya olsun. O yapıda bak direkt dışarı çıkmaya çalışıyor. Hayır, dışarı çıkmak yok.
Kendisinin rengini gösterelim. Dur bakayım, in aşağı. Kendisinin rengi de çok güzel. Dön arkanı. Bu şekilde şimdi diğer kuşumuza geçelim. Hemen şöyle üçüncü güzel kuşumuzla beraber sizlerleyiz. Bu da arkadaşlar daha genç. Daha yavru sayılır hatta, bir yaşında filan. Şöyle bu da bayağı ele kola alışkın. Şu an birazcık buraya alırken korktu. Gel benim oğlum. Bu da yaklaşık 4-5 kelime biliyor. Bunun kendi konuşmasını kendim de duydum. Çok net konuşuyor. Bu konuşuyor dediğim kuşların hepsi garantili arkadaşlar. Eğer kuştan memnun kalmazsanız değişim veyahut da iade gerçekleştiriyoruz. Yani bir sorun olmuyor. Yani ondan yana bir sorun yok. Gönderimlerle sıkıntısız bir şekilde yapıyoruz. Daha önce de birçok gönderdiğim il var. Hepsi de memnun kaldı. Ondan yana yani sorun yok. Gel maviş. Şöyle ele kola geliyor, kafaya geliyor, omuza geliyor. Sofrada sizle beraber güzel şekilde yemek yer. Çok alışkın, güzel bir erkek. 1-1,5 yaş civarında, hatta 1,5 yok bile, bir yaşına yeni girmiş neredeyse. Çok da güzel bir rengi var. Bu da güzel bir erkek. Hemen diğer kuşlarımıza devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle güzel bir mavi, çok da güzel rengi var. Bunun konuşması yok arkadaşlar. Bu ele kola alışkın. Ele kola gelir. Ama konuşmasını ben duymadım. Yalancı olmak istemem. Konuşmasını bilmiyorum. Gel oğlum benim. Ne oldu sen niye böyle tedirgin oldun? Gel. Gel gel, sakin ol gel. Bu da ele kola alışkın. Ama konuşmasını duymadım. Yani ondan yana sorun yok. Yalancı olmayalım sonra. Gel. Sen niye korktun böyle? Çok oyuncu, canlı bir kuş kendisi. Gel yine oraya gel. Kendi göster bir, dön arkana bize dön. Arkana dön gel. Heh, rengin gözüksün, gel bu tarafa gel. Heh, böyle dur bir. Ne oldu? Gel gel. Sen niye korktun şimdi? Gel. Birazcık korktu arkadaşlar. Zaten kuşların arasında 4-5 tane kuşun arasında kalıyorlar şu şekilde. Ondan dolayı hayvanlar birazcık ürkekleşmiş. Yani kendisi çok alışkın. Ondan yana bir sorun yok. Gel. Hemen diğer kuşumuza devam edelim arkadaşlar.